Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte The Twins oynayacağız. Arkadaşlar e, diğer videoda Easy modda falan oynamıştık. Bu bölüm Hard oynayacağız. Böyle yavaş yavaş zorluğu yükseltelim. Sonra en sonunda Extreme oynarız. E, çok uzatmadan dur başlayalım. Şuna basalım. E, en son Easy'de oynamıştık. Şimdi Hard'da oynayacağım. E, iki kişi tabii. Sonra en sonunda Extreme'de oynarız. Extreme'de bu sefer şey yapabilirim belki. E, dört kişiyle oynayabilirim acı. Çok sıkıntı ya dört kişi. Extreme'de öyle yapabilirim. Daha zor olsun, anladın mı? Neyse çok uzatmadan başlayalım o zaman Hard'da. Yine eşyalar, üç tane eşya toplayacağız. Tamam geç abicim buraları. Bakalım diğer videoda Easy'de biraz sıkıntılar çekmiştik ama bu sefer bitiririz ya. Hard ne ki abi? Easy'de de silah bulsak yeter biliyor musun? Silah bulsam yeter abi. Şu an şöyle yavaş yavaş gidelim de. Oğlum bunlar hard'da oynuyoruz ya. Bunlar biraz hızlı koşacak ha. Tam burada değiller. Bombayı alalım ya. Bitirir miyiz bilmiyorum ama bitireceğiz ya. Her yere bakalım abi. Bu, bunu neyse aldık. Bunu da bulduk. Bu lavukların sesi geliyor mu lan? Üst, üst kattalar herhalde. Yok burada değiller. Güzel. Şöyle yavaş yavaş açalım da acı bunlar bir anda çıkıyor. Gereksiz. Niye bu boktan şeyler geldi? Gerildim amına koyayım abi. Bir an çıksa altımı sıçacağım herhalde. Çok şeysiz oynuyoruz. Dur ses yapmayalım buradan gidip. Şöyle şuradan gidelim bakalım. Burada da değiller. Yeşil anahtar. Gereksiz. Az siktir. Burada şey varmış. Lazer. G güzel lan. Bu lavukları buraya çekip öldürürüz aslında. Hard'da bu, Easy'de bu lazer yoktu amına koyayım. Neredesin lan? Beni an ananı sikeyim. Aha sıçtık. Bu sıçıyor mu orada amına koyayım? Oh. Oh abi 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 abi. Ya ananı sikeyim. Gel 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 gel. Orospu çocuğu. Öyle yarrağım ananı sikeyim. Oğlum bunlar ne böyle?
Oha, çok hızlılar lan. Patla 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 patla. Fuu. Öl orospu evladı öl. Tamam, sıkıntı yok hacı. Koş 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 koş. Amına soktular mı? Çok hızlı koşuyormuş lan. Vay amına koyayım. Ben o kadar abartmıyordum ha. Dur aşağı inelim. Dur şurayı açalım bari. Amına bir yarrağım yok. Ee, şurayı aç bakayım. Burada da bir sik yok. Şöyle aşağı inelim. Bak bunun bir tane parçasını buldum yukarıda. Şeyde. Mutfakta amına. Şöyle zıplayarak gitsek daha hızlı gidiyoruz bu arada. Dur ben nereye gideceğim? Oo, bu ne abi? Çok zor lan bu. Şurayı aç. Bari elektriği kapatalım ya. Bunlar uyanmıştır ha. Bunlar kesin uyanmıştır abi. Çok karanlık. Sıçtık abicim. Hop tamam. Ha, kod kırk üç kırk dört. kırk üç kırk dört. De inşallah ikisi beraber ölür ya. Ne olur ikisi de beraber gelsin. Of, çok iyi oldu. Oo, bir dakika mı? Çok düşük lan. Sıçtık abi biz o zaman bir dakika ise. Yani bunlar bir dakikada bir doğacak. Ee, kırk üç kırk dört. Zıpla zıpla zıpla. Koş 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 koş. Bunlar gelecek hızlıca. Ne veriyor? İyi iyi. Güzel abicim. Şu ele- Aa dur, elektrik yere gideyim. Lan çabuk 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 çabuk. Tamam, sıkıntı yok. Of, çok iyi oldu. Şimdi şöyle şuraya atsak çok iyi olur. Tam orada kalsın. Silah parçası da var burada abi. Onu da alayım. Güzel. Şöyle bir gidelim bakalım.
Burası açık aman abi. Pandi yemeyelim burada. Ananı sikeyim. Ne oldu? Öldüm amına koyayım korkudan. Ananı sikeyim. Orospu evladı hemen geldi amına koyayım. Ah be, silahın parçası düştü lan. Altıma sıçtım. Aa güzel lan. Aşağı atmadı amına. Aşağıda iki saat bekliyoruz ya. O çok kötü amına. Şimdi ne bok yiyeceğiz abi? Bana silah parçaları lazım hacı. Burada siksen bitiremem ben bu oyunu. Ananı sik. Kapa kapa. Ananı. Orospu çocuğu ne ara geldin lan? Oha canım niye o kadar düştü lan? Oo bu çok sıkıntı abi bu. Hard modda bitiremem ha. Bekle şunu takalım bari ya. Kutuyu düşürelim bari. Hadi amına koyayım. Kutu takıldı orada abi. Şansımı sokayım ya. Kutu orada nasıl takılıyor ya? Tamam orada kalsın. Ananı sikeyim kaç. Oraya gitsinler abi. Tamam biz gidelim o zaman şöyle. Amına koyayım çok zor la. Canımız da bayağı düştü. Siktir buradan neye gidiyoruz biz? Ha bomba var. Al al. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Şu lavuğun yanına gidelim belki bir şey buluruz lan. Tamam. Şu böceğin yanına gidelim bari. Bu orada amcık. Çok zor oğlum bu ya. Kim geçer amına koyayım? Çok sıkıntı acı hard mod.
Hop geldi. Kocaman amcık. Şöyle hop. Saklanalım. Tamam, öldü lavuk. Burada ne var abi? Buton. Siktim manetini attım jeton gibi. Butonu ne yapacağım lan? Ananı sikeyim. Takıldım orada, atlayayım dedim amına koyayım. Aa, sıçtık abi. Bizi pandikleyecekler. Aha, mangal yakıyorlar. Bizi de verelim lan bari. Ya tipe bak amına koydum. Goblin gibi piç. Çekici şapalığa koydu abi. Öldük. Çok zor oğlum biz bunu nasıl geçeceğiz la? Vallahi ben bunu geçemem hacı. Bilmiyorum, biraz taktikler öğrenmek lazım. Ben bunu nasıl geçeceğim lan? Çok hızlı geliyor abi. Çok sıkıntılı yani. Yani normalde bitiririm. Ama artı biraz sıkıntı. Ekstremde götür pandı yeriz biz. Neyse arkadaşlar, ee, burada kalalım. Taktikler verirsiniz abi. Ben ona göre oynarım. Çünkü şimdi bitiremem oyunu yani. Görmedin mi adam? Götümün dibinden ayrılmıyor hacı. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma çok seviyorum ve kendinize iyi bakın.